Dünya büyük felaketin ardından bomboştu. Tüm insanlar, sevdiklerim, herkes ölmüştü. Sadece ben kalmıştım. Ben ve ölüler. Aklımda bir soru vardı. Neden ben? Sanırım bunun cevabını asla bulamam. Kim bilir, belki de ben seçilmiş kişiyimdir. Ölülerle dolu dünyada tek bir hedefim var. 100 gün boyunca hayatta kalmak. Eğer bunu başarabilirsem kendimi bu dünyada varlığımı devam ettirmeye inandırmış olurum. Ben Emraulth. Herkese iyi seyirler. Herkese merhaba, ben Emre, namı değer Emraulth. Bu benim kanalımın ilk videosu. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım videomu izlerken keyif alırsınız. Bir açıklama yapmak için kaydı burada başlattım. Hardcore yapmadım çünkü ölmeyeceğime inanmıyorum. O yüzden hardcore başlatmak istemedim serime. İlerleyen serilerde eğer devamı gelirse Minecraft'ın hardcore'da denerim. Tekrardan herkese iyi seyirler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, dünyamızı oluşturduk ve suda doğduk lan. Bu bir ilk. Sulu şehirde doğduk. Wow. Suyun altına böyle yollar yapmışlar. Çok güzel. Biz daha yaşarken yapamıyoruz. Bakalım ilk günümüz nasıl geçecek. Şöyle bir ada şeklinde bir şehrimiz var şu an sanırım. Bu yollar başka bir şehre bağlanıyordur mutlaka. Oo, tekne var. Adamlar çıkacak yer yapmış. Oğlum aslında burası çok güzel yer la. Harbi çok diyorum bak, çok güzel bir yer burası aslında. Örsü var, pistonu var. O fırını, o şeyi var. Yatağı var. Altın bloğu var. Oo. Aslında buraya yerleşebiliriz çünkü buraya zombiler de gelmez. Tekne de var motorlu. Bunun şeyine bakabiliyor muyuz? Benzin durumuna vesaire. Bunların bakamıyoruz. Neyse, şuraya doğru devam edelim. Niye ses hiç gelmiyor bu teknenin? Bunun sesi yok herhalde zaten. Bunu varsayılan cihaz yapalım da belki videoya kötü gider. Burada bir tane daha tekne var.
Bunlar boş herhalde. Evet, boş. Ne var? Canned melon. Canned şey demek, konserve oluyor sanırım. Burada da Emerald. Zümrüt bloğu var. Şu yatağı alalım. Belki lazım olur. Şimdi bir şehre ufağından bir şey yapalım. Bug'a mı girdi bu? Ne oldu? Niye dönmüyor? Kendine geldi. Bu şehre bir girelim bakalım. Bizde FTB Ultiminer var. Onun bir ekmeğini yiyelim şurada bir yerde. Burada mesela yapabiliriz o işi. Tamam. Taştan malzemelere geçelim hemen hızlıca. Diyor değil. Şu. Sonra bir tane balta yapalım. Şimdilik yeterli olur tahminimce. Hadi bakalım şehre ilk adımımızı atalım. Atabilecek miyiz bugün? İnşallah. Attık. O hemen şunu bir kıralım hemen. Hemen. Bu bizim başımıza iş açar. Buzdolabında ne var? Kömürle çiğ hadi şeyi anlarım. Somon'u anlarım da kömür ne alaka? Bunlar ne? Conveyor belt. Oo, Immersive Engineering'in conveyor belt'i var. Bunlar kesinlikle işimize yarar. Kesinlikle. Hepsini alalım. Merak etmeyin. Bu kadar ilk günde bu kadar uzun duruyorum ama diğerlerinde bu kadar uzun durmam. Diğer günlerde, diğerlerinde dediğime bakmayın. Diğer günlerde bu kadar uzun durmam üstünde. Bunu alsak daha iyi olur aslında. O bunların hepsi dolu mu böyle? Alabildiğimi alayım. Aslında o kaseler de lazım da bize. Neyse bakalım. Burada bir de bir şey var. Lav bomba. Evet. Bana aslında şöyle bir silahçı dükkanı falan olsa güzel olabilir ya. Silahçı dükkanı işimize bayağı yarar şu an. Böyle normal bina istemiyorum ben. Silah olarak neyimiz var peki? Gun desek şöyle. Heh, ne çıktı?
Bunların nasıl yapılacağını niye göstermiyor bize? Mermilerin nasıl yapıldığını gösteriyor. Oo. Bizim çok işimiz var. Bunun bir aynen workbench'i var. Workbench'ten yapılıyor. Bakalım o kadar hayatta kalmayı başarırsak eğer. Bir video öncesinde combat mekaniğini denemek istedim. Girdim, birkaç zombiye karşı savaşmak istedim. Pek de iyi olduğu söylenemez. Light Blue Transporter mı? Çalışıyor musun? Çalışmıyorsun. Nasıl çalıştırdı seni? Dur bakayım. Ultimate Car. Car Workshop. Part. Ultimate. Bununla ilgili bir şey yok mu? Yok herhalde. Benzini yok sanırım. Şu FTP Multiminer'ın bir tuş atamasını değiştirmem lazım. Eşyalarımı aldım. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Tek yedim. Gerçekten tek yedim. Ben bunlarla nasıl savaşacağım? Adam tek atıyor bana adam. Birileri var buralarda. Tek atıyorlar bana. Umarım suya falan gelemiyorlardır. Suya geliyorlarsa zaten eyvah eyvah yani. Birazcık güçlenip gelmemiz lazım. Bakalım silah. Ha, benzin şeyi sağda. Benzin şeyi sağda da ne kadar benzini var ki? Ufak bir bizim yeşil şeyin arkasında bir ibre gibi bir şey var ama. Bilmiyorum ama. İnelim. Burası artık bizim mekanımız olsun. Bir sandık yapayım ben hemen hızlıca. Yapma. Oh, Allah kahretsin. Neyse sandık var Allah'tan burada da. Hemen kendime zırh çekeceğim hemen. Ben bir ana şeylerimi yapayım.
Oo. Deme ya. İşimiz çok zor. Çok çok zor işimiz. Zincir göğüslük istiyor. Zincirde <clears throat> zincirce. O zaman buradan taşınmamız lazım. Çünkü bu crate'e giriş yapacaksak eğer buradan taşınıyoruz. Hem de çok hızlı bir şekilde. Alabildiğimi alıp gideceğim. Evet, alabildiğimi aldım. Şimdi kendimize yer bulup oraya yerleşmemiz lazım. Çok isterdim bu denizin üstünde durmayı. O ne? Eyvah. Ben bu modu biliyorum. Ben bu balık modunu biliyorum. Eğer o bizi yakalarsa öldürecek. Ben size söyleyeyim. Tamam, yakalayamıyor herhalde. Şimdi kendimize yerleşecek bir alan bulmamız lazım. Şehri zaten biliyoruz nerede olduğunu. Tekneyi alamıyoruz. Alıyor muyuz? Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu hemen atalım. Kendimize yerleşecek bir kara parçası bulacağız şimdi. Tabii önümüzde gördüklerimizde almadan geçmeyelim. Almadan geçmeyelim ama yerimiz yok. Bunları toparlaya toparlaya ben kendime yerleşecek bir alan bulmam lazım. Bunu da alamıyoruz. Allah'ım kahretsin. İyi bak, içinde benzini varmış daha. Ne atabiliriz ki? Bir tane fener at ya, yapacak bir şey yok. Feda edeceğiz bir şeylere. Fedakarlık olmadan zafer de olmaz. Neyse bakalım, ben biraz turlayayım. Evet, şimdilik böyle bir yere yerleştim. Hemen şehrin yanındayız. Şöyle göstereyim. Şuralardan geldim, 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 geldim. Buraya geldim. Yine bir kez daha öldüm şuralarda. Şimdi şurada bir yerimiz var. Gördüğünüz gibi burası bir ada gibi. Burada da bir yerimiz var. Şimdi şurada geçişi görüyorsunuz. İki çanklık bir geçiş var. Bu geçişi şu anlık... Bu ne lan, altın bloğu mu bu? Herhalde. Bu geçişi şu anlık kapatırız. Burada geçişi. Bu şehirden buraya zombi giremez. İçerileri de aydınlatırız full. Bayağı bir kömürümüz var. Yolda gelirken topladım. Bunlar ne lan? Neyse. Bayağı bir kömürümüz var dediğim gibi. Bunu kıralım hemen.
Böyle gelmesinler diye şimdilik <laughs> ağacın üstüne çıktım. O derece yani ben hiç sevmem böyle oyunları. <laughs> Böyle modları daha doğrusu. Ama oynuyoruz işte. Şimdi sizin için. Hemen üstümü boşaltayım. Aslında kalkan yapsak güzel olabilir. Kalkan yapmaya da peki şey istiyor musun? Bak, yok istemiyor, tamam güzel. Nereden geliyor o ses ya? Burada bir yerde zombi var herhalde. Gündüzleri yanmaması çok kötü bir olay bu zombilerin ya. Keşke yansalardı ama neyse bakalım. Şimdi adanın her tarafını aydınlatmam lazım. O yüzden şöyle yapabildiğim kadar. Ha, yine geldi. Yine geldi bir yerde. Neredesin lan? Altında herhalde. Meşale nasıl yapıyoruz kardeşim benim? Oo. Yün istiyor bizden meşale yapmak için. Yünü nasıl yapacağız peki? Hadi burada 12 tane ipimiz var da. 6 tane veriyor ama bir tanesinden. Bu meşalede bu ne la? Allah Allah. Neyse. Şimdi şunu pek çözemedim. Evet. Türlü türlü yerlerimizin yani işte kolumuzun olsun, sağ bacağımız, sol bacağımız, işte vücudumuz, türlü türlü yerlerimiz sıkıntıya girebiliyor. Bakın iyileştirdim gördüğünüz gibi. Bunu da iyileştirdim. Bunu da iyileştirdim. Bunu da iyileştirirsem muhtemelen evet kalplerim doldu gördüğünüz gibi. Canım da fullendi. Hiç gece olmasını beklemek istemiyorum. Hemen uyumak istiyorum. Bir yandan ama şöyle aydınlatma da yapmamız lazım. Şuralara. Şimdilik yakınlarıma yapacağım. Daha sonrasında uzak yerlerde yaparız. Şu anlık benim yakınlarımda mümkünse zombi falan doğmasın. Yine doğma olayın nasıl bilmiyorum ama buralara koyamıyoruz. Güneşin batışını izlerken bak bak oluştular, bak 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 bak. Benim sur çekmem lazım.
Beni görmeyin. Allah'ım hadi hadi <laughs> uyumak istiyorum. Benim çok acilen sur çekmem lazım. Yani etrafımı kapatmam lazım bir şekilde. Sur dediğim de öyle bakmayın. Çitten bir dandik bir yapı. Yani. Çitle kapatabildiğim her yeri Bu ne? Adam sürünüyor lan. Ha, kafası varmış sadece. Ben de sürünüyor zannettim. Böyle yapabildiğim hepsiyi de şimdilik çit yapacağım. Çubuğumuz bitti. The Walking Dead'de böyle değil zombiler ya. İyi, öldü. Allah'tan ölünce bunlar ip mi bir şeyler veriyor da. Bunlar çok kötü şunlar. Şunlar var ya. Bunlar şöyle nefesli nefesli bir şey yapıyorlar. Falan yapıyorlar. Onlar çok sıkıntı. Hemen çitlerimi yerleştireyim kendi alanıma. Mesela misal şöyle şuraya. Geçemesinler buradan. İki katlı bir çit çekeyim ben hemen. Kapatayım her yeri de giremesinler şu an yanıma. Ben vallahi çok tırsıyorum. Gerçekten. Böyle kapat kapat buraları. Hemen ben adamın etrafına en azından şu anlık kendi alanımı kapatmayı deneyeyim. Ama bir tane skill point'imiz gelmiş. Skill olayları nasıl bir şey? Burada yok. Oo, burada iki tane var. %5 mining speed, bir tanesi gitti. 2.5 mining speed, 0.05 luck yani şans, 0.1 fortune. Fortune ne demekti ya? Burada ne var? %5 movement speed. Swim speed önemli değil. Biz şu an koşu hızına verelim full. Ne kadar verebilirsek. Burada da mining speed verelim. Onun haricinde defense var. Combat var. Güzel yapmışlar ha. Şu an tamamen bitirdim. Çitleri. Çitleri bitirdim de şuradakine odaklandım. Şu ağaçların üstünden zıplayıp gelmezler inşallah. Ben ona hesaba katmadım. Ya orada çıktı şimdi de. Şuradan çıkıp gelirse şaşırmayın. Au, orayı kapatmayı unutmuşum. Gelemiyor. Kalırsın öyle lan. Burayı da kapatalım. Ha, nasıl koşuyor, nasıl koşuyor. Kendine iyi bak. Gelemiyorsun değil mi? Ya neden yaptık biz onu sanıyorsun?
Şimdi biraz daha puanımız var. Kombatta puanımız var. Biraz daha dediğime bakmayın. Bir puan. Gain skill points by killing zombie. Ha pardon, bu değil. %5 melee damage verdi bize. Akşam oluyor, hemen uyuyalım. Hiç şey yapmayın, riske atmayalım. Sürekli uyumam lazım. Şimdi <clears throat> ilk silahımı yapmayı deneyeceğim. Bakalım. Silah için workbench lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Furniture değil. Şu workbench bu lazım bize. Bir tane demir bloğu istiyordu. Tahta istiyor ve demir külçesi istiyor. Bir adet demir blok. Tahtamız var. Ha, direkt odun şeklinde istiyorsun ama. Ben öldüremiyorum ya. O bana çok koyuyor. Şunu alsak tüm ağaçlar gelmez herhalde. Evet. Gel gel şuraya gel. Hah, şimdi buradan vurabiliyorum. Bana verme onu. Tamam. Şimdi bir daha gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel bir daha. Bir daha gel. O elinde balta tutanlar çok tehlikeli ya. Hayır, bana verme onu. Gel şimdi. Gel şimdi. Bir vuruşluk canın kaldı muhtemelen. Öyle geberirsin işte. Tamam. Odun işini de hallettik. Şu an kendimi güvende hissediyorum en azından. Bir nebze de olsa. Hemen ilk silahımı da yapayım. Oo, ho, ho, ho. Biz şu an pistol yaparız tabii ki. Bu steel istiyor hepsi. Steel istemeyen yok mu ya? Yani en ucuzu şu an bu diye tahmin ediyorum. Şu olsun yani. 45 ACP kullanıyor. Bomba değil. Ben mermi bakıyorum. Muhtemelen en ucuzu bunlardan biri yani. Ha. Steel plate istiyor. Recoil falan filan bir şeyler istiyor. Mesela recoil spring ne? Recoil spring. Ne bu? Spring wire'ı create modundaki şeyle 3 kez ezeceğiz. Pres makinesiyle 3 kez ezeceğiz. Şu an silah yapamayız o zaman.
Şu an create moduna da giremeyiz. Nasıl yapabiliriz? En azından başlangıç için bir tane göğüslük bile yapsam, sonra şu şehri yağmalamaya girsem bence iyi olur. Evet, demir göğüslüğümüz de hazır. Bir nebze de olsa kendimi şu an daha güvende hissediyorum gerçekten. Baba baba nasıl yüzüyor, nasıl yüzüyor, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Nasıl yüzüyor, şuna bakın. Ama gelemezsiniz ki buraya, değil mi? Tamam, kendimizi koruma altına aldık. Ben bu havada gitmek istemiyorum şahsen. Gün 2'deyiz. Buraya bir tane daha sandık yapacağım ben. Şu an bu silah işi de maalesef yattı yani, yapacak bir şey yok. Her şeyin bir at. Bana su ver. Sonra su verir. Bu Connect Fish ne işe yarıyor acaba? Cannot fish. Cannot. Cannot. Ne bu? Cannot değil mi? Cannot'miş. Pardon. Cano değil, Cannot. Ne işe yarıyor? Ha, can opener ile açacağız. İyi, can opener o kadar da pahalı bir şey değil. Yanıma birkaç içecek, yiyecek bir şeyler alayım. Ben de alayım. Hazır ol da bekleyeyim. Hava geçtiği anda gideceğim. Evet, gün 3'e geçtik. Şimdi ben birkaç kez öldüm. Nedenini soracak olursanız da sormayın. <laughs> Bir tane nerede o? Boğuk. Boğuk tarafından öldürüldük ya. Boğuk güçlüymüş gerçekten. Böyle suyumuzu içelim. Evet, ilk binamızdan başlayalım. Ama seni kıralım. Tamam. İlk sandığımızdan ne çıktı? Altın, kağıt, XP Tom. XP biriktirebiliyor sanırım o XP Tom'a. Anladığım kadarıyla. İlk önce ilk yapacağım iş şey var mı diye bakmak. Spawner var mı diye bakmak. Oo, bunlar çok iyi oldu. Şu hele o kadar iyi oldu ki. Burada bir kasa masa bir şey yok mu? Yok. Ben oğlum ne güzel şeyler veriyor.
Ben şu an bu binaları yağmalayacağım bugün. Böyle çok abartı değil tabii ki. Çok da şımarmadan yağmalayacağım. Ne çıkarsa kârımıza. Özellikle şöyle güçlü bir silah falan bir şey bulursak. Çıkıyor mu bilmiyorum pek ama eğer çıkıyor ise çok iyi olur. Oo, crafting grid bulduk. Burası sanırım bir şey ya, teknoloji dükkanı gibi bir şey. Demir tuzak kapısı. Kır babacım demir tuzak kapısını, yukarı çıkalım. Ben geri kalan günlerde buraları yağmalayacağım. Burada da bir şey yok herhalde. 7. güne kadar dediğim gibi binaları yağmaladım. Güzel de malzeme çıktı. Ama 7. gün bir kaplan tarafından kovalandım. Bu ne lan? Abo. Oo. Allah rızası için buraya çıkma. Lütfen. Şimdi gün 10'dayız. Şöyle göstereyim. 10. güne geçtik ve son halimiz bu şekilde. Yine iyi level atladık ya. Öldüm tabii ki ben bir iki defa yine. Gördüğünüz üzere eski son ölüm yazıyor orada. <clears throat> Bayağı malzeme getirdim ama özellikle şuraya bakılınca bakar mısın şurada netherite tuğlası, steel ingot buldum bir sürü. Electrum ingot, komponent vesaire vesaire. Bir de unutmadan şuraya ufak şöyle bir tarla yaptım. Yani yemek stoğumuzu hemen elden yemeyelim diye. Gerçi elden yemeyecek kadar çok şeyimiz var. Artı şehirde çok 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 malzeme çıkıyor. Silah yaptığımızda daha da rahatlarız tahminimce. Evet, zombi istilasında 100 günün ilk videosunu kapatıyoruz artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.